Merhabalar. Bugün Türkiye'nin ve dünyanın genel gündemini yorumlarken ilk haberim İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'a yönelik bir haberdi. Bu arada kusura bakmayın, kaşınıyoruz. Hava çok sıcak. Sesinden dolayı klimayı açamıyorum. Yani ciddi ciddi terliyoruz. Şimdi konuya gelelim arkadaşlar. Benim edindiğim izlenim çok net bir şekilde, tabii aldığım bilgileri üst üste koyarak, çok ciddi haber kaynaklarından, İran'dan, çok ciddi haber kaynaklarından aldığım bilgilere göre Hamaney ve ekibi İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ı öldürmeye hazırlanıyor ve planlamaya başlamışlar. Şimdi karton devlet değil ama vekil devlet olan İran'da hiçbir şey normal akışında değil arkadaşlar. Yani İran'a neden karton devlet değil de vekil devlet dedim, İzah edeyim. Çünkü karton devlet vekil devletten daha üstün ve daha onurlu bir devlet sistemidir. Zayıftır, güçsüzdür, kendisini savunacak durumda değildir ama en azından bağımsızdır karton devlet. İpi ve tasması başkasının elinde değil. Oysa vekil devlet, vekil örgütler, hani diyoruz ya proxy örgütler, proxy devletler, tam anlamıyla sadıkları efendilerinin elindedir tasmaları. Yani birileri o devletin veya o örgütün başına kendi adamlarını gönderir ve işte onun adı proxy devlet olur bu böylece. Şimdi İran'da 1979 Ayetullah Hümeyni'nin Amerika ve Fransa'nın desteğiyle, yönlendirmesiyle daha doğrusu İran'da bir devrim yaptı. Sözde İslam devrimi ve bu İran geldiği günden beri bölgemizde kan akıttı, kan akmasına sebep oldu. Yaklaşık 46 yılda 10 milyon Müslümanın ölümüne katıldı ve katkıda bulundu. Çünkü vekil devlet İslam dünyasını, yani adamlar 50'lik programlar yapıyorlar, gördüler Sovyet bloğu çöküyor. Müslümanlar rahat olmaması lazım. Müslümanlar rahat olursa ayrı bir blok kurarlar, bir birlik kurarlar ve biz başımıza belayı alacağız. Sovyetler yıkıldıktan sonra tek kutuplu dünya götürelim dediler. 1989'dan beri Amerika Birleşik Devletleri bunu sahada uyguluyor ama yürümediğini gördü. 35 yıl, 36 yılda yürümediğini gördü ve tabii bu süreçte yanında Ayetullah, Siyonist Ayetullah rejimi olmasına rağmen. Şimdi İran, bakın arkadaşlar, şu anki İran tamamen uluslararası Siyonist çetenin bölgemizdeki vekil devletidir. İsrail tetikçi devlettir, İran vekil devlettir. İran bu anlamda İsrail'den bir gömlek daha yukarıdadır.
Şimdi hatta ben bu konuda uzun bir video da hazırladım biliyorsunuz. Belgeleriyle 200'ün üzerinde belgeleri ve onların linklerini açıklama bölümünde de yayınladım. İran'da Hümeyni rejimi kurulduktan sonra mevcut şu anki devrim muhafızları ordusunu İsrail subayları yetiştirdi. Mevcut İran İstihbarat Servisi Vezareti İttilaatı hazırlayan, eğiten, hepsini ders veren İsrail'in iç ve dış istihbarat servisi personelleriydi. Yani İsrail istihbarat servislerinin subayları gelip İran istihbaratını eğitip yetiştirdiler arkadaşlar. Hatta İran-Irak Savaşı'nda 1984 yılına kadar İsrail İran'a silah, mühimmat ve cephane temin etti. Bu Amerika'da patlak veren İran Gate skandalı devam etmeseydi sonuna kadar bunlar o skandal patlamasaydı sonuna kadar devam ederdi. Bu İran Gate biliyorsunuz Yarbay Oliver North ve İsrail ortaklaşa İran'a dünyadan silah satın alıyorlardı ve bu işinde bu silahları da ağırlıklı olarak geçtiğimiz yıllarda Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'nda öldürülen gazeteci Kaşıkçı'nın dedesi olan Adnan Kaşıkçı. Bu ticareti yapan adam oydu. İran silah satan ünlü dünyada o dönem dünyanın en ünlü silah tüccarıydı. Şimdi bu yüzdendir ki İran'ın en mahrem askeri ve istihbarat birimleri tamamen İsrail'in kontrolündedir. Süreç içerisinde temizlemeye çalıştılar. İşte mesela Ahmedinejad ülkemizde hiç sevmez, ben de hiç sevmem. Ama Ahmedinejad kendi davasında samimidir. Açık yürekli konuşur mesela. Ahmedinejad itiraf etti. Dedi ki ey Amerika, biz olmasaydık siz Afganistan'ı işgal edemezdiniz. Biz yardım etmeseydik siz Irak'ı işgal edemezdiniz. Bizim sayemizde bölgeye geldiniz. Bizim yardımımızla geldiniz mesela. Bunu söyledi. O ses kaydı hala bütün internet ortamlarında var. İşte Ahmedinejad düzeltmeye falan çalıştı. Hatta dedi o zaman dedi, İsrail'e karşı bizim istihbarat servisi içerisinde bir birim kurduk. Birim başına getirdiğimiz adam sonra bir baktık ki MOSSAD ajanı çıktı. Yani İran böyle İsrail'in kontrolünde. Şimdi İran'ın İsrail'in kontrolde olduğu işte devrim muhafızlarını, İran İstihbarat Servisi'ni, İsrail subaylarını, İsrail istihbarat subaylarını yetiştirdiği dünyada bilmeyen Allah'ın kulu yok. Ancak Türkiye'deki İrancılar hariç gerçekten onlar akıllarını ve beyinlerini maalesef İran'a rehin verdikleri için muhakeme ve algılama yetenekleri ortadan kalkmış ve bütün iradelerini Tahran'daki Siyonist mollalara teslim ettikleri için bunu anlamıyorlar, anlayamıyorlar, anlatamazsın. Bu açıdan değerlendirdiğimizde Türkiye'deki İrancıların, İran aparatlarının birer biyolojik robot olarak tanımlamak gerekiyor.
Yani çünkü robot verilen kendisinin hafızasına, beynine işlenen her veriyi doğru sayıyor. Verilen her emri itirazsız yerine getiriyor. İşte Türkiye'deki İrancılar da öyle. Şimdi konumuza dönersek arkadaşlar, İran'ın yeni Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan 12 günlük İsrail-İran tiyatrosunda meydana gelen olayların zafiyetlerini sorguluyor. Bu konuda emirler veriyor, birimler kurdurdu falan. Hayli mesafe kat etmiş. Hayli mesafe kat etmiş. Bu bilgiler de İran'dan gerçekten benim yaklaşık 30 yıldır, 27 yıldır haber kaynağım olan hem gazeteciler hem İran hayatının, İran cemiyetinin içerisinde etkin olan insanlar. Bunlardan aldığım bilgiler beni tüylerimi diken diken etti. Çok net söyleyeyim, izah edeceğim. Mesut Pezeşkiyan ve ekibinin işinin çok ağır olduğunu söyleyeyim. Çok zor olduğunu söyleyeyim. Çünkü 46 yıllık Siyonist Molla rejimli ülkenin her kurumunun en kılcal damarlarına dahi nüfuz etmiş durumda. Dışişleri, istihbarat her şey onların elinde ama İran istihbaratında ciddi bir milli damar olduğunu da biliyorum. İşte bu milli damar ve ordudaki devrim muhafızları değil, ordudaki İran resmi, İran'da iki ordu var. Birisi Devrim Muhafızları adlı terör örgütü, diğeri de normal gerçekten ordu. Ve o ordudaki subaylar, istihbaratçılar aracılığıyla yaptığı araştırmada birçok şeye ulaşıyor. Şöyle ki, İran'da o operasyon başladığı gece 9 tane generalin öldürülmesi olayında tek şüpheliyi buluyor ve ona varıyorlar. Yani düşün, o 9 generali bir yerde toplayan fakat kendisi toplantıya gitmeyen general, bu da çok yüksek düzeyli bir general, Ayetullah Hamaney'e bağlı. Onu sorgulamak imkansız İran'da. Onu gözaltına alıp sorguladığınız anda başınıza gelen her şeyi kabul etmek zorundasınız. Milli insanlar kendi canlarından korkmaz. Ama çoluk çocuğu olunca insanın boynu bükük kalıyor. Gerçekten bükük kalıyor. Şimdi benim gördüğüm bilgilere de dayanarak söylüyorum. Pezeşkiyan 12 günlük İsrail-İran tiyatrosundaki kişileri tek tek faş etmek üzere. Ancak burada iki yol var onun önünde. Çok net söyleyeyim. Devam ederse. Ya öldürülecek ya da tutuklanacak. Şimdi Pezeşkiyan zeki bir adam. Bu öldürülme ve tutuklama işinin önüne geçebilmek için komşu ülkelerle çok iyi geçinmeye başladı. Biliyorsunuz Türkiye ve Azerbaycan'ın düşman.
Bir ülke Azerbaycan'a karşı net, çok net bir şekilde düşmanlığını sürdürdü. Bizim 2. Karabağ Savaşı'mızda o topraklarımızı özgürleştirme operasyonumuzda Ermenistan'a açık açık destek verdi. Silah mühimmat hep sürekli taşıdı kamyonlarla, tırlarla. Bunu biliyoruz. Ve Pezeşkiyan bir anda göreve geldiğinden beri neredeyse bir yıl oldu. Bir anda şey dedi. Ya biz niye bunlarla düşmanız? Bunlar bizim kardeşimiz, akrabamız. Erdoğan'la, İlham Aliyev'le böyle can ciğer kuzu sarması, Arap ülkeleriyle, zengin Arap ülkeleriyle, Körfez ülkeleriyle can ciğer kuzu sarması, Kuveyt'le, Amarat'la, Katar'la, Suudi Arabistan'la çok güçlü bir network ağı kurdu. Herkes bunun mollaların yeni operasyonu olduğunu söylerken ben bunu hatırlarsan söyleyeyim. Bu Pezeşkiyan'ın bir planı, ama plan ne göreceğim şimdi? İran'dan aldığım bilgiyi, bu bilgiyi alınca Pezeşkiyan'a suikast. Heh dedim, Pezeşkiyan kendisini sağlama almak için bu çabaları şey yapıyor, bu uluslararası ilişkileri geliştirmeye çalışıyor. Türkiye, Azerbaycan ve ekonomisi çok güçlü olan Arap ülkelerini arkasına almaya çalışıyor. Şimdi böylesine ilişkiler ağı kuran bir adamı sizin içeride yok etmeniz veya tutuklamanız imkansız. Tutuklar mısınız? Tutuklarsınız ama o zaman çıldırmış olmanız lazım. Başınıza gelen ve dolayısıyla halkınızın başınıza, devletin başına gelecek felaketleri bizzat davet etmiş oluyorsunuz. Şimdi Türkiye, Azerbaycan, işte Bahreyn ve birçok ekonomisi güçlü olan Arap ülkelerinin İran sosyolojisi üzerinde çok güçlü bir etkisi var. Arap ülkeleri, Arap olan İran vatandaşlara, Türkiye ve Azerbaycan'ın İran vatandaşı olan 40 küsür milyon Türkmen, Türk ve Azerbaycan Türk'ü üzerinde çok büyük etkisi var. Şimdi bunları karşısına almaya mollalar cesaret eder mi? Etmez. Ama mollalarda o akıl var mı? Yok. Çünkü İsrail emreder. Bunlar da gereğini yerine getirirler. İsrail dediğim arkadaşlar uluslararası Siyonist çete. Çünkü steril, kendi işinde gücünde olan, ekonomik yatırımlar yapan, hamleler yapan, teknolojik hamleler yapan bir İran Siyonistlerin işine gelmiyor. Yani İran rejimin başında olan Molla çetesinin işine gelmiyor. Yani çok açık net söyleyeyim. İşte bunları hesap ederek bu ülkede Pezeşkiyan çok ciddi ilişkiler kurdu, geliştirdi. Ama Pezeşkiyan'a suikast düzenlenebilir mi? Benim çok açık net söyleyeyim. Düzenleyebilirler. Düzenleyeceklerdir. Ya anlaşacaklar ya suikast düzenleyecekler ya da önce meclisten yetkilerini budayıp sonra tutuklayacaklardır diye düşünüyorum. Bunu İran yapmadı değil. Daha önce Rahimi falan eski Cumhurbaşkanı bunları hepsini ev hapsinde tuttu. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.